Arife Gökçe'ye ne oldu? Türkiye günlerdir bunu merak ediyor. Tahminler ne yazık ki zavallı kadının öldürüldüğü yönünde. Sinan Sardoğan ilk günden bu yana baş şüpheli biliyorsunuz. Akıl almaz açıklamalarını bugün de sürdürdü. Kaçamak cevaplar vermeye başladı yine her zaman gibi ama ilerleyen dakikalarda bir görgü tanığı çıktı ortaya ve öyle şeyler anlattı ki stüdyo buz kesti.
Ben bir şey yapmadım. He, ben böyle bir şey yapmadım.
Sen hiç yapar mısın? Sen meleksin zaten. Annemi niye aradın oğlum?
Niye arayacakmışım ben ananı?
Aramışsın.
Karım mı şey mi?
Tamam da onların da anneleri ya, üzülmüyor musun onlar için?
Niye üzüleceğim bana ne?
Bak bunlar ne yaptılar? Söyle bana, ben de sorayım.
Sakın gelme, gerisini sen düşün dedi bana. Ben de mesaj attım ona. Ayıp dakikalarda ben de küfür ediyordum.
Üçüncü gidişinde yukarı çıkıyor ama aşağı dönüşü yok bu arada.
Kameraya ben inanmam.
Kafasına vurdu, oradan da gitti.
Öyle bir şey yok ki.
Var jandarma kayıtlarında.
Hayır, kağıda mağda inanmam ben.
O gün ne oldu da arıyorsun?
Hayır, ben o gün aramadım onu ben.
Bak sen arayıp aramadım diyorsun ya, senin bu telefonunu gizlemen seni gizlemiyor. Sen onu anlayamamışsın bugüne kadar. Jandarmanın elinde var zaten o gün yaptığın konuşmalar. Artık bunu saklayacak bir tarafı kalmadı Sinan. Arife Gökçe o gün kayboluyor. Kaybolduğu zaman da dediğim gibi Sinan gözaltına alınıyor ifade için. Ve Sinan o gün şöyle bir şey demiyor yani, ben görmedim etmedim falan demiyor.
Sol tarafa.
Sinan Arife Gökçe'yi gördüğünü, Arife Gökçe'nin üç kişi tarafından kaçırıldığını anlatıyor verdiği ilk ifadede. Jandarmayı her ne kadar dün kabul etmese de belki bugün eder. Jandarmaya bazı yerler gösteriyor, bazı şeyler anlatıyor. Bugün Eren aslında Müge'yi orada yönlendirecek, muhabirimiz Müge'yi. Sinan nereleri gösterdi ve ne dedi?
Burada sarışın adamların onu tuttuğunu, arkadan esmer adamın geldiğini, sarışın adamın elinden el, şey kadını aldığını ve buranın üzerinden, olay günü zaten orada tahtalar da vardı. Buranın üzerinden tahtayı alıp kafasını kafasına vurduğunu söyledi.
Evet Sinan, ne diyorsun?
Yalan.
Ne yalan?
Yalan.
Yapmadın da niye o zaman böyle yalan yanlış
Yani insanı
Hayır.
ifade veriyorsun ya?
çatlatırsın, çatlatırsın yani Sinan.
Hayır.
Seninle alakalı olmayan bir konuya sen neden ifade veriyorsun? Madem yapmadın niye diyorsun?
Öyle bir şey yok ki. Öyle bir şey yok ki.
Buraya götürdü, buraya etti.
Hayır, öyle bir şey yok.
Biz yalan mı söylüyoruz burada?
Yalan söyleyin sultanım.
Devletin adamı yalan mı söylüyor? Sadece doğru sensin o zaman burada.
Yalan söyleyin. Doğru.
Bir şey söyleyeyim mi? Yani evet. Sinan'ın verdiği bu yol, yani Arife teyze kaçırıldıysa gerçekten hani çok uygun bir yol.
Çok doğru bir yol.
Yani çok doğru bir yol.
Ya bir de
Çünkü
Evet, doğru bir yol.
Müge Hanım.
tam oradan alınacak. Çünkü sol tarafa gitse gördük minibüsler falan deniyor.
Doğru bir yol.
İnsanlar geliyor, orası kalabalık.
Evet.
Bu taraf sakin bir yer. Burada hiç kimse yok.
Müge Hanım.
Biz de günlerdir oradayız. Hiç orası
Evet, doğru yol.
Ee, bir de e, şu an buranın e, aşağısı hemen dere.
boş bir yer. Hı hı.
Direkt yani köyün çıkışına çıkıyor.
Gelen bir ihbar var. O gün köyde Dombo denilen bir yerde bir kadın çığlığı duyduğunu söyleyenler varmış belediye ekiplerinden. Dombo denen yer neresi?
Köyün hemen şimdi şeyinin kanalın
Bizim mahallenin altı.
Muhabbeti oldu yani.
bitişi.
Yani Sinan'ın jandarmaları ilk götürdüğü yere mi Dombo diyorsunuz?
Evet, evet, evet.
Evet, evet, evet.
Senin jandarmayı ilk gösterdiğin yermiş. Yani iki sarışın adam bir esmer adam aldı omuzladı götürdü dediğin yer değil mi Dombo?
Hayır.
E tamam, orada da burada çalışanlar varmış, orada bir işçiler varmış.
Hayır, ben şey...
Bir kadın çığlığı duymuşlar.
Hayır. Ben kimseleri görmedim. Ben evimdeydim. Kendi evimdeydim ben.
Zaten o Gökçeler görmese sen hiç evden dışarı çıkmamış olacaktın. Onlar seni görmeselerdi sen evde oturmuş olacaktın yani. Artık melemenin dom- domatesini mi doğruyorsun, biberini mi doğruyorsun? Bir domates doğrayacaktın, bir biber doğrayacaktın. İki ekmek, üç ekmek, dört ekmek yiyecektin.
Öyle.
Hı, melemeni sabah yapmıştın. Şimdi öğleden sonraya geldik. Öğleden sonraya geldiğimizde domatesi doğradım, bıraktım, mezarlığa gittin.
Evet.
Duanı da ettin.
Evet.
Ne dedin annene o gün?
Ya.
Anneciğim ben bugün gene Fikri amcalara on kez mesaj attım.
Hayır. Hayır.
Arife teyzeyi de aradım. Bir de küfür ettim ana avrat.
Hayır.
Ne dedi?
Allah rahmet etsin, nur içinde yat, yat dedim.
Ha?
Bizimki nerede yatsın?
Tamam. Bir telefon attığımızda bir izleyicimiz var. Otobüs muavini olduğunu söylüyor. Hoş geldiniz yanımıza. Buyurun.
Ee, hoş bulduk Müge abla. Ben bu adamı Samsun'a giderken e, Tokat'ta ben bir tane yolcu indirdim yol kenarında. Valizi verirken yolcuya bir baktım bu. Bunun pantolonlarında falan kan vardı. Üzerinde kot, kot pantolon vardı. Diz kapakları falan kandı bunun.
Peki bu telefon açan adama ne diyorsun?
Hangi?
Otobüs şoförüne.
Öyle bir şey yok. Ben görmedim onu.
O seni görmüş ama.
Hayır. Yalan söyle.
Pantolonunda kan varmış.
Yalan.
Sen Arife teyzenin nereye konulduğunu sen bir söyle. En azından bir cenaze namazı kılınsın.
Ben, ben, ben bilmiyorum.
Çok özür diliyorum böyle söylediğim için ama...
Ben bilmiyorum.
İnanın burada olmak çok zor bir şey. Ben Sinan Arife teyzeyi öldürdü mü, bir yere mi gömdü? Bununla ilgili tabii ki fikrim var. Yayında öldürdü gömdü diyemem. Ama bu adamın bu haliyle dışarıda durmaması lazım, onu söyleyebilirim.